Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzmir AK Parti Milletvekili adayı Savcı Sayan, 2 tur seçim çalışmaları için Aydın'a giderken yolda kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan Sayan'ın tedavisi sürüyor. Daha önce Ağrı Belediye Başkanlığı yapan ve görevinden istifa ederek AK Parti İzmir Milletvekili adayı olan Savcı Sayan, Kuşadası'nda kalp krizi geçirdi. Savcı Sayan'ın resmi Twitter hesabından, Savcı Sayan basın ofisinden verilen bilgide şöyle denildi. Kamuoyuna duyurulur. İkinci tur seçim çalışmalarına İzmir'de devam eden Sayın Savcı Sayan, Aydın kanaat önderleri ile görüşmek üzere ilimize giderken yolda kalp krizi geçirmiş olup, acilen hastaneye kaldırılmış ve tedavi altına alınmıştır. Savcı Bey'in tedavisi devam etmektedir. Sevenlerine ve kamuoyuna saygıyla duyurulur. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Sayan'ın durumunun iyi olduğu, yapılan anjiyo nedeniyle hastanede biraz dinleneceği öğrenildi.